Her sabah uyanıyoruz, gözümüzü açar açmaz telefona sarılıyoruz. Yeni bildirimler, yeni mesajlar, yeni fırsatlar belki ama bugün Rabbim için ne yapabilirim diye soruyor muyuz hiç kendimize? Dünya süsü bizi kandırdı, meşgul etti, oyaladı, unutturdu. Lüks araçlar, restoranlar, güzel giysiler, günah ilişkiler ve daha birçok şey aklımızı başımızdan aldı ve bizi yoldan çıkarttı. Unuttuk. Her nimetin bir hesabı olduğunu, her nefesin emanet olduğunu ve unuttuk ölümün her an gelebileceğini. Bir gün o sabah olmayacak, alarm çalmayacak, mesaj gelmeyecek. O gün her şey bitecek ve sadece yaptıkların kalacak yanında. Malın, makamın, arkadaşların değil, sadece sen ve amellerin. Namazın seni koruyan tek kalkandır. Duan, Rabbinle kurduğun köprüdür. Zikrin, karanlıkta yanan tek ışıktır. Hayat geçiyor dostum ama ebediyet başlıyor. Şimdi sor kendine, hazır mısın geri dönüşü olmayan o güne?